Ağız hijyeni kötü olan birine implant tedavisi e, yapılmaması gerektiğini söyleyen e, kitap bilgileri mevcuttur. E, ama ağız hijyenin kötülüğü dediğimiz zaman e, şöyle bakmak lazım. Biz e, çok kılı kırk yardığımızda ağız hijyeni konusunda e, toplumumuzun neredeyse e, yarısından fazlasının ağız hijyeni kötü buluruz biz hekimler. Şimdi böyle bu açıyla bakarsanız ağız hijyeni e, kötü oldu diye e, hastalarımızın çoğunu implant tedavisinden, yani dişleri kaybolmuş kişilere tekrar dişlerini iade edecek şekilde bir tedaviden mahrum bırakmış oluruz. Ağız hijyeni konusunu biz hastalarımızda teke tek ele alarak bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Yani klinik içerisinde eğitim vererek daha iyi ağız hijyeni nasıl elde ediliri anlatıp bunu pratiğini vermeye çalışıyoruz implant tedavisiyle birlikte.